Merhabalar, ben İlayda Çetin. Sayısal Türkiye yüz altmış yedincisi oldum ve tıp fakültesi düşünüyorum. Medipol Üniversitesi hedefimde. Öncelikle ben içine kapanık bir öğrenciyim. Hani böyle çok sosyalleşmeyi sevmeyen bir insanım. O yüzden genelde evde kendi kendime çalışmayı istiyorum. Hatta okula gitmeyi bile çok fazla sevmem ben. Ee, masa başında vakit geçirmeyi seviyorum. Ama gün içinde hani kendi kendime de sürekli bireysel, e, bazı aktivitelerimde ya da mesela bir yere misafirliğe giderken sürekli ders çalışan bir öğrenciyim. Hani böyle çok insanlarla diyaloğa girmeyen biriyim. Yani çevrem beni genelde inek olarak falan tanırlar. <laughs> Bu şekilde. Ee, ve bu hazırlık sürecinde Raunt benim en iyi arkadaşım oldu. Çünkü hemen sosyal bir insan olmadığım için hani herhangi bir etüt merkezine falan gitmek benim için yararlı olmuyordu. Ayrıca hani Raunt'ta, e, beni kesinlikle çok iyi tanıyan, hatta beni benden daha iyi tanıyan bir sistem olduğunu söyleyebilirim. Bu sistem işte sayesinde başardığımı da söyleyebilirim. Zaten evde hazırlık sürecime de en çok Raunt yardımcı oldu. Bu şekilde. Ben, e, dokuzuncu sınıftan beri Raunt kullanıyorum. sekizin yazında başlamıştım. E, zaten alışkın olduğum bir sistemdi. Ben kendi çalışma stilimi de biliyordum. Ben çok fazla konu anlatım videosu dinleyen bir öğrenci değilim. Çünkü genel olarak, genel kültür olarak da, e, hani derslerin akışına sahibim. O yüzden sadece yeterince soru görmem gerekiyordu benim. E, bu yeterince soru görme konusunda da hani binlerce kitap alamayacağıma göre bir şeylerin hani tek tuşla elimde olabilmesi benim için çok önemliydi Raunt'ta. İstemediğim kadar soru vardı. Hani beni bile bezdirebilecek kadar çok fazla soru vardı Raunt'ta. İstediğim her dersten yüzlerce soru çözebiliyordum. İstediğim her konudan ve bana eksiklerimi, e, hatırlatacak testler düzenliyordu. Ben günlük olarak çalışıyordum Raunt'ta. Hani, e, çok kısa periyotlarla çalışan bir öğrenci. Pek fazla ara da vermiyorum. Bu ara vermememe de hatta Raunt çok yardımcı oldu. Çünkü herhangi bir etüt merkezinde hani, e, etütler bölünüyor, aralar var sürekli olarak ama Raunt'ta ben istediğim kadar saatlerce çalışabiliyorum hiç durmadan. E, dediğim gibi en çok Raunt'un soru, e, kapasitesini sevmiştim ben ve en çok şunu sevmiştim. E, soruları, e, başlık başlık ayırıyor, seviye seviye ayırıyor ve bu benim için çok önemliydi. Çünkü görmek istediğim şey tam anlamıyla buydu. Ben, e, sekizinci sınıfın yazındayken büyük bir boşluğa düşmüştüm. Ders çalışmak istiyordum. Sonra babam araştırarak buldu Raunt'u. Yani o buldu. O bana önerdi. Zaten tam benlik bir şeydi. Çünkü ben dışarı çıkmayı çok sevmeyen biriyim. Ev koliyim yani. Gerçekten tam benlik bir şeydi Raunt. Yani kendi stilimi bulmuştum. O şekilde. Böyle tanıştım. Ailemin de zaten Raunt'a bakış açısı hani her zaman çok memnunlardı. Hatta kardeşime de şimdi Raunt alacaklar. Ben çevremdeki herkese de Raunt'u öneriyorum. Çünkü gördüğüm şu ana kadarki en iyi sistem olabilir. Bu dereceyi almamda Raunt'un en büyük katkısı bana şuydu. Raunt az önce de dediğim gibi önüme binlerce ve her stilde soru çıkartıyordu. Ee, ben görsel zekası yüksek olan bir insanım. Dediğim gibi çok fazla dinlemiyorum bir şeyleri. Ama Raunt'un özetlerindeki işte o grafikler, e, ya da tablolar beni gerçekten hani çok, e, tatmin ediyordu. Beni o şekilde hazırlıyordu Raunt. Ve E, bana bildirimler gönderiyordu. Hani konulardaki eksiklerimi biliyordum. E, eksiklerimi tamamlamaya yönelik bir çalışma düzenliyordum zaten. Raunt da sanki her hani yirmi dört saat karşımda bir rehber öğretmeni varmışçasına hep hani bana bu yönde, e, şeyler veriyordu, taktikler veriyordu. İşte şu konuda şu konu eksik diyordu. İşte ona özel test oluşturuyordu. Ben de o şekilde çalışıyordum. dört sene boyunca Raunt'la hazırlanırken her zaman şunu merak etmiştim. Acaba bu mükemmel sistemin arkasında kimler var ya da nasıl bir yerde bunları hazırlıyorlar diye çok merak etmiştim. Ama şimdi bugün buraya gelip de bunları gördükten sonra hani gerçekten çok bizim için çalıştıklarını ve, e, eksiksiz bir sistem olduğunu fark ettim. Raunt aynı zamanda kendini sürekli yeniliyormuş da. Hani o yeniliklerin arkasında yatan ekibi de gördüm. E, ve bu şekilde binayı da gerçekten çok beğendim. E, ben depremzede bir öğrenciydim. O yüzden okuldan çok uzun süre uzak kaldım. Ee, özellikle bu on ikinci sınıf sınav döneminde ve Raunt ekibine gerçekten bu kimseyle görüşemediğim dönemde hep yanımda oldukları için çok teşekkür ediyorum ve onlara minnettarım.